Söze şöyle başlamak gerçekçi olacaktır herhalde. Bir harf öğretene gösterilecek hürmetin artık görmezden gelinen noktaya evrilmiş olması gerçekten bu ülkede sözün bittiğini göstermektedir.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Başkanı Elif Turan arkadaşımız konuşacak.
Değerli basın emekçileri, kıymetli emekçiler, biz daha birkaç ay önce aslında sağlıkçılar olarak burada bir grev yapmıştık. Biz de grev halayımızı döndürmüştük ve taleplerimizi dile getirmiştik. Sağlık sisteminin çöktüğünü söylemiştik ama görüyoruz sadece çöken sağlık sistemi değil, eğitim sistemi de çökmüş durumda ki öğretmenlerimiz emeklerinin karşılığını alabilmek ve en önemlisi de aslında çocuklarımızın yetiştirecekleri nesillerin geleceği için onlar da grev yapıyor ve taleplerini dile getiriyorlar. Bizler her zaman söylüyoruz, sağlıklı olmak sadece fiziksel olarak, ruhsal olarak iyilik halinin olması değil, biyopsikososyal yönden iyilik halinin sağlanması gerekiyor ve bir insanın insanca yaşayabileceği bir geliri olmalı, insan onuruna yaraşır bir şekilde çalışabilmeli ve bunların sağlanabilmesi gerekiyor. Öğretmenlerimiz de sağlıklı koşullarda çocuklarımızı yetiştirebilmek ve emeklerinin karşılığını alabilmek için bugün taleplerini haykırıyorlar. Biz de bu haklı mücadelelerinin yanındayız, destekçileriyiz.
Arkadaşlarımız basın metninde genişçe ifade ettiler. O açıdan birazdan başlayacak olan direniş halayını çok da sabote etmek istemiyoruz. Son olarak şunu ifade etmek gerekir. Az önce sözün bittiği yerdeyiz dediğimiz için son olarak şunu ifade etmek gerekir diyoruz. Bu ülkede ayrıştıran, bu ülkede halkları, toplulukları, toplumları, emekçileri birbirinden uzaklaştıran, birbirine ötekileştiren, birbirine düşmanlaştıranlara inat, bizler mücadelenin ve direnişin dayanışmasını büyüteceğiz. Mücadele ve dayanışmayı büyüttükçe de bize git diyenleri bu ülkede tarihin sayfalarına göndereceğiz. Bir kez daha Eğitim Sen başta olmak üzere eğitim alanında iş bırakan, bu mücadeleyi yükselten bütün eğitim ve bilim emekçilerini saygıyla selamlıyoruz. Mücadelelerinde dayanışma içinde olduğumuzu, yanlarında olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, saygıdeğer öğretmenler ve bize eylemimize destek sunan velileri Eğitim Sen adına saygıyla selamlıyoruz. Bilindiği üzere geçen yıl Şubat ayında yasalaşan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na karşı Türkiye'de yüz binlerce öğretmen ve onlarca eğitim sendikası tepki göstermesine rağmen hükümet bu konu hakkında geri adım atmamış ve yasayı olduğu gibi yürürlüğe koymuştur. Biz bugün 14 eğitim sendikası olarak Türkiye genelinde iş bıraktık. Hükümetten talebimiz bu öğretmenlik meslek kanunun geri çekilmesi, eğitim emekçilerinin tamamını kapsayacak, memurundan hizmetlisine, idari personelden öğretmenine kadar özlük ve ekonomik haklarının iyileştirilmesini talep etmekten vazgeçmeyeceğiz. Bugün il genelinde iş bıraktık. Bundan sonra genel merkezimizin alacağı kararları tekrar uygulayacağız ve öğretmenlik meslek kanunun geri çekilmesi için elimizden gelen bütün mücadeleyi sürdüreceğiz.
Değerli basın emekçileri, saygıdeğer kurum temsilcileri ve değerli emekçi arkadaşlarımız, meslektaşlarımız. Bildiğiniz gibi Şubat ayında mecliste yasalaşan ve yürürlüğe konulan Öğretmenlik Meslek Kanunu'na ilişkin bugüne kadar basın açıklamaları, yürüyüşler, mitingler düzenledik. Ama son noktada hükümet ve iktidar taleplerimizi duymazdan, görmezden geldiği için bugün Türkiye geneli 14 sendika olarak iş bırakma eylemi düzenledik. Bugün burada taleplerimizi dile getirmeye çalışırken kolluk kuvvetlerinin buna karşı gösterdikleri tavrı ayrıca kınıyoruz. Bizler öğretmeniz. Bugün bu kolluk kuvvetlerini yetiştiren de, bugün çocuklarımızı yetiştirip yarının nesillerini yetiştiren de bizleriz. Ve buradan haklarımızı talep ediyoruz. Mesleğimizin onuru, çocuklarımızın geleceği için bu meydandayız. Bunun için bugün iş bıraktık ve kolluk kuvvetlerinden buna saygı göstermelerini istiyoruz.
Basına ve kamuoyuna meslek itibarımız, haklarımız ve geleceğimiz için bugün iş bırakıyoruz.
Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesine yönelik yoğun tepkilere rağmen Milli Eğitim Bakanlığı ısrarla somut bir adım atmamaktadır. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaşlarla çalışmak zorunda kalan başka bir meslek grubu daha yoktur. Öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli ayrımına yenilerine eklenirken eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısına öğretmenlik mesleği de eklenmek istenmektedir. Öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde değildir. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza ve geleceğimize yönelik taleplerimiz görmezden gelinmekte, insanca yaşam ve insanca onuruna yakışır ücret taleplerimiz yok sayılmaktadır. Öğretmenlerin mesleki birikimini ve niteliğini yok sayan kariyer basamakları uygulamasının öğretmenlik mesleğinin saygınlığını daha da düşürmesine karşı hiçbir eğitim emekçisinin, eğitim alanında örgütlü hiçbir sendikanın sessiz ve tepkisiz kalması beklenemez. Bu amaçla 14 Ekim tarihinde eğitim alanında örgütlü ve mücadeleden yana olan sendikalar bir araya gelmiş ve ortak talepler belirlenmiştir. Taleplerimiz şu şekildedir. 19 Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavının derhal iptal edilmesi. Eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmesi. Tüm eğitim çalışanlarına yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışı sağlanmasına ilişkin düzenleme yapılması. Kamuda mülakat uygulamasına son verilmesi. Tüm eğitim çalışanlarına sosyal devlet ilkesi gereği ayrım yapılmaksızın giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı yapılması ve aile çocuk yardımı tutarlarının iyileştirilmesi. Vergi dilimi adaletsizliğine son verilmesi. Öğrencilerin en temel hakkı olan eğitim, barınma ve beslenme haklarının sosyal devlet anlayışıyla devlet güvencesine alınması ve kamusal eğitim sağlanması.
Bu talepler ve uyarılara rağmen bir düzenleme yapılmaması halinde 2 Kasım 2022 tarihinde bir günlük iş bırakma eylemi yapılması karara bağlanmıştır. Taleplerimiz sadece ortak metne imza atan eğitim sendikalarının değil, tüm eğitim ve bilim emekçilerinin talebidir. Bugüne dek görmekteyiz ki Milli Eğitim Bakanlığı eğitim alanında örgütlü sendikaların sesini duymamakta ısrar etmekte, bugüne kadar her konuda olduğu gibi öğretmenlik meslek kanunu konusunda da bildiğini okumaya sürdürmektedir. Öğretmenlerin temel haklarını, ekonomik taleplerini ve iş güvencesi başta olmak üzere sosyal, demokratik ve özlük haklarını güvenceye alan yeni bir meslek kanunu hazırlamalıdır. Ay sonunu getiremeyen, kirasını ödeyemeyen, faturalarını ödemekte zorlanan bir eğitim emekçisinin mesleğini sağlıklı şekilde yapabilmesi ve nitelikli bir eğitim verebilmesi mümkün değildir. Eğitim emekçilerinin ihtiyacı kariyer değil, insanca yaşayacak ücret, sağlıklı çalışma koşulları ve güvenli gelecektir. Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız, kariyer basamakları sınavını yapmaması ve öğretmenlik meslek kanunu bütün sonuçlarıyla birlikte derhal iptal etmesidir. Eğitim sendikalarının ortak sesi duyulmalı, yapılan yanlıştan çok geç olmadan geri dönülmelidir. Eğitim Sen kariyer basamakları sınavının iptali, öğretmenlik meslek kanununun yeniden düzenlenmesi, yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret artışı, güvenceli iş, layık, bilimsel, ana dilinde ve demokratik eğitim mücadelesini sürdürmeye kararlılıkla devam edecektir. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Eğitim Sen.
Bijî berxwedana kedkaran.
Arkadaşlar, özellikle basındaki ve emekçi olan öğretmen meslektaşlarıma Türkiye İşçi Partisi'nden olaraktan başarılar diliyorum ve EMK'ya karşı olduğumuz için özellikle öğretmen arkadaşlarımıza dayanışma sunmak için birlikte alanlardayız. Kendilerini tebrik ediyorum. Birlikte olduğumuzu ifade ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Grevi var. Biz de Emek Partisi olarak bu grevi selamlıyoruz. Uzunca yıldır tek adam iktidarı eğitimden sağlığa, emekçilerin her türlü haklarını gasp eden, onlara her türlü sömürü koşullarını dayatan bir politika izliyor. Eğitim emekçilerine de bugün dayatılan güvenlik soruşturmaları, sicil taramaları gibi uygulamalarla bugün karşı karşıyayız ve Diyarbakır'dan, Amed'den de bugün eğitim emekçileri birlik olunca bunun nasıl üstesinden gelebileceğimizi göstermiştir. O yüzden ben Amedli emekçileri, eğitim emekçilerini bir kez daha selamlıyorum. Serkeftin.
Yöneticisi değil, önceki dönem il başkanı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi İl Örgütü olarak her zaman eğitim emekçilerinin yanında yer aldık, olmaya da devam edeceğiz. Bu haklı mücadelelerin yanında olacağız, olmaya da devam edeceğiz. İnşallah çok yakında Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bütün bu eğitim emekçilerin sorunları hallolacak ve onlar bu sorunları eğitim emekçilerle birlikte çözeceğiz. Yine tekrar ediyorum, bu haklı mücadelenizin yanındayız, olmaya da devam edeceğiz.